Arkadaşlar merhaba, ben Burak. Ee, bugün saat iki. Yani saat şu an bir buçuk. Yarım saat sonra başlayacağım. Ee, bugün saat ikide uyandığımı varsayalım. Dün gece on birde yattım. Ve sabah uyandığımda fark ediyorum ki hava bok gibi ve yağmur var. Dedim ki bugün geçen sefer laf ettiğimiz otaku mantığını ne kadar yaratabilirim. Arkadaşlar bugün yirmi dört saat aralıksız anime izlemeye çalışacağım. Ee, çünkü bugün tanıtım gene yapamıyoruz. Çıldıracağım. Kı-, Kıvancı'nın açık öğretim sınavları var. O yüzden bugün tek başıma bu yağmurlu havada bir otaku olup yirmi dört saat aralıksız anime izlemeyi deneyeceğim. İzleyeceğim demiyorum, deneyeceğim. Çünkü yirmi dört saat yaklaşık elli küsür bölüme denk geliyor galiba. Daha önce yapmışlığım var. Ama bu sefer ne kadar mantıklı bilmiyorum. Çünkü aralıksız izlemek farklı bir şey. İlk olarak Accel World'dan başlayacağım. Daha önceden tavsiye aldığım ama izlemeye niyet edemediğim, üşendiğim, konusu saçma gelen, e, animeleri izleyeceğim. Tabi bunları izledikçe birlikte tanıyacağız. Accel World'la başlıyorum. Bakıyorum yirmi dört bölüm, iki tane O V A, sekiz tane special var. Yuh! A**ayım. Ee, sanırsam ikinci sezonu yok, bilmiyorum. İzledikçe göreceğiz. Bakalım, ben sadece normal yirmi dört bölümünü izleyeceğim. Ben special'ları ve O V A'ları çok seven birisi değilim. Konusuna gelirsek, e, teknoloji çağında gelişmiş, e, bir dünyada alternatif Neurolinker adı verilen aletlerle sanal dünyaya girebiliyormuşuz. Biraz Never Gear tarzı Sword Art. Ondan sonra Haru diye kısa boylu, tombik, böyle tatlış bir tane baş karakterimiz var. Tam bir asosyal, gerçek dünyada eziliyor falan. Bu da kendini sanal ortama vuruyor. Sonra bu bıdık elemandaki yeteneği fark eden, e, ateşli bir hatun. İsmini bulamıyorum şu an. E, Kuroyuki Hime. Evet. E, oyundaki başarısından etkilenir ve buna Brain Bro-, Brain Buster, Booster ya da öyle bir şey işte bir programla tanıştırır. Bu program beyin fonksiyonlarını hızlandırıp daha hızlı tepkiler verebilmeni, normal hayatta tepki verebilmeni falan sağlıyor. Böyle saçma bir hacker programı gibi, bir virüs gibi bir şey galiba. Ee, fakat programı kullanmak için puanlar gerekir. Bu puanları kazanmanın tek yolu sanal ortamda, e, bu programı kullanan diğer kullanıcılarla dövüşmektir diye bir konu yazmışlar. MyAnimeList'e bakmayacağım. Evet arkadaşlar, bir kendime geleyim, bir yarım saat, yirmi dakika. Saat başı görüşürüz.
Sevgili günlük, bir saat doldu, üç bölüm izledim. Ee, izlerken de birkaç not aldım. Çok sıkıcı bir üç bölümdü bence. Yani bilmiyorum. İleride ne olacak bakalım. Şimdi konuyu şöyle özetleyebiliriz. Ben birkaç not aldım. Şimdi ezilen bir çocuk olduğu konusunda hemfikiriz zaten. Eleman okulda dayak falan yiyor böyle okulun serseri havalı tiplerinden. Ee, onun dışında güzel kızdan da bahsetmiştik. Güzel kız üst sınıflardan e, bir güzel bir kız, evet, üst sınıflardan güzel bir kız. Bu bizim elemanı yeteneğinden dolayı işte davet ediyor. Kantinde oturuyorlar falan böyle. Bu kullandıkları bir alet var, Neurolinker dedikleri. Bu alet şey işte böyle boynunda bir tasma gibi bir şey. Bunun sayesinde mesela şey yapıyorlar böyle bir, bir mesela ben Neurolinker takıyorum, sen Neurolinker takıyorsun. İşte ikimizin arasında böyle kablo ile bağlantı sağlayıp düşünce yoluyla sohbet edebiliyoruz. Diğer kim dışarıdakiler duymuyor. Hani özel bir sohbet, gıybet yapmaya, dedikodu yapmaya birebir. Ee, bizim ülkede çok faydası olurdu büyük ihtimal. Ondan sonra bu aletin bir de şey falan da var böyle hani Never Give gibi değil, Sword Art evet hepimizin bir hayali ama bu gerçek dünyada kullanabilmeyi sağlayan bir şey. Sizin sadece kullanan kişinin görebildiği bir sanal ekran var. Ee, bu sanal ekran üzerinde işlemler yapabiliyorsun. Normal bir bilgisayar ekranı gibi düşün. Böyle etrafta şeffaf saydam falan. Biraz Iron Man kafası. Hani öyle söyleyeyim. Yani herkes daha iyi anlar herhalde öyle deyince. Ee, sonra şey var. Şimdi fight yapmaları gerekiyor demiştik. Normal, e, normalde bağlı olduğun ağ üzerinden bu Neurolinker'lar internete bağlı. Neurolinker'ın bağlı olduğu ağ üzerindeki kullanıcılar birbirleriyle kapışabiliyor. Yani mesela ben şu an bu internete bağlıyım, sen bu internete bağlısın, biz kapışabiliriz. Yani başka bir kişi dahil olamaz. Ama bütün e, şeyde ülkede geçerli olan bir global ağ var. Sokakta falan herkesin kullandığı ve anladığım kadarıyla otomatik bir şekilde bağlanıyorsun. Öyle olduğu için de sokakta herkes birbiriyle kapışıyor. Sonra bizim Shiudin'den bu başroldeki şeyin zavallı çocuğun yakın bir arkadaşı var. Anladığım kadarıyla bu... Ya ben Japonca isimlerde kötüyüm bu arada, o yüzden başroldeki güzel kız diyeceğim. Başroldeki güzel kızdan biraz şüpheleniyor falan. Bir başroldeki güzel kızda da sanki biraz şey var, böyle bir şüpheli bir tavırlar var ama çözemedim daha üç bölümde alt tarafı. Ee, ilk bölümün sonunda böyle bizim eleman bir fight'a girer gibi oldu. Bitti. İkinci bölümde devam etti fight. Ee, kısa sürdü ama böyle tokatlandı tokatlandı. Sonunda böyle saçma bir power up oldu. Kazandı falan, puan aldı. Bu saçma sapan bir savaştı. Düşmanı da motosikletli bir kaçıktı. Motorun üzerinden dövüşüyor. Motorun üstünden geçiyor falan böyle. Bilmiyorum. Alışık olduğum gibi değil ki ben mecha sevmiyorum biliyorsunuz ki.
Sonra bakalım. Ha, oyunun geneline baktığımız zaman oyunda her oyunda olduğu gibi klanlar falan var. Genelde normal standarttaki oyuncular dört level'ı falan geçemiyormuş. Ee, yedi ve sekiz level'lar onlar takım liderleri oluyorlarmış. Bir de dokuz level'lar var. Onlar da şeylermiş işte. E, bu ne derler onun adına, renk şey saf renklerin altın kralı diye geçiyormuş. Aslında yedi kişilermiş ama bu bizim başroldeki kız bu renklerden bir tanesiymiş. Siyah renk. Ve e, şey demiş. Olayda şey var şimdi, dokuz level oluyorsun. on level'a gelirsen oyunun yapımcısıyla tanışıp asıl programın asıl amacını öğrenme durumun varmış. Ama dokuz, anladığım kadarıyla dokuzuncu level'da savaşman lazım. Ama bir kere kaybedersen sanırsam e, bu program siliniyormuş. Ya da seviye mi düşüyorsun? Onu çok anlamadım. Öyle bir şey. E, o yüzden bu krallar kendi aralarında barış ilan etmişler. Bu bizim siyah elemanda hayır savaşmamız lazım, on level olmamız lazım falan filan deyip kırmızı kralın kafayı koparmış. Millet deliye dönmüş. O yüzden bizim siyah kralın peşine düşmüşler. O zamandan beri bizim eleman saklanıyor. Ama var, iki ay önce dediğine göre iki ay önce bunu buluyorlar. Takip ediyorlar. Okulda işte okulun yerel ağında birileri buna duello teklif ediyor. Orada bir kovalamaca falan filan derken oradan bir sıyırıyor bu. İşte şey durumu var şimdi. Acaba okulda kim? Bu kız da şeyden şüpheleniyor. Bizim güzel kız. Ee, Haru'nun yakın arkadaşı Shio'dan. Shio. Shio'dan şüpheleniyor. Üçüncü bölümün sonunda bizim Haru allem ediyor, kallem ediyor. Bunun dosya, Haru'nun dosyaları inlemek için, incelemek için işte bu kablo bağlantısını kullanmaya teklif ediyor. Kullanıyorlar ama biraz kısa bir kablo. Anlıyor musun? Hani şu, yani şu. Sonra orada şunu fark ediyoruz. Bu Haru Shio'ya vurma derdinde ama aynı zamanda bizim okuldaki senpai güzel kıza da vurma derdinde. Ama sanki Shio Haru'ya karşı boş değil. Güzel kız Haru'yu kullanıyor gibi. Ondan sonra yani enteresan, bilmiyorum. Bilmiyorum öyle. Evet, şimdi o saat üç devam edeceğim. Saatte üç bölüm izlemeyi planlıyorum ama olmayabilir. Şimdilik durum böyle. Ha bir de Shio'yu incelerken dosyalarını orada gizli kapı dediği bir şey buldu ama ne olduğunu bilmiyorum. İlerleyen bölümlerde göreceğiz. beş dakikadır konuşuyorum. Video çok uzun olacak. Teşekkür ederim. Evet, saat dört oldu. altı bölüm üst üste izledim. iki saattir anime izliyorum. Artık beynim yanmaya başladı. Olsun, sıkıntım yok. Eğer geç kalkmış olduğumdan kaynaklı biraz uykum var sadece.
Anime hakkında çok detay vermeyeceğim. E, çünkü bu saatten sonra spoiler'a girmeye başladı. İlk başta konuyu anlattık eyvallah ama bilmiyorum. E, şimdilik biraz daha iyi durumda anime. Bir saat sonra görüşürüz. Evet, bir saat daha geçti. Ee, spoiler vermeden söyleyeceğim. İyice sıkıcı olmaya başladı iş. Bilmiyorum. Ee, ben üst üste sekiz bölüm izlediğim için olabilir. Bu bir saatte iki bölüm izledim. Benim de ihtiyaçlarım var. Biraz mevzular olmaya başladı. Bakalım. Devamını göreceğiz. Of. on dördüncü bölüm. Acayip sıkılmaya başladım. Evet, saat sekiz oldu. Bölüm on yedi. on sekize geçiyorum. Ve cidden çok sıkıcı bir hale almaya başladı. yirmi birinci bölüm. Mevzular mevzular finale doğru gidiyoruz. Gayet güzel. Yani çok fazla sardığı söylenemez. Yani öyle bildiğimiz bir power up durumu yok. Benim canım çok sıkılmaya başladı ama yirmi bölüm üst üste izlemekten sanırım. Bilmiyorum. Çok zor. <clears throat> Evet, saat on iki oldu. Gece yarısını geçiyoruz. Bu arada bitirdim şeyi. Accel World'ü. Ee, şöyle söyleyeyim. Uzun, ta- tarihini bilmiyorum şimdi, bakamayacağım. Eski bir anime. Aa, ama sanki ikinci sezon çıkabilir çünkü bitmiş. Ama uzun süredir çıkmadığını biliyorum. Ee, o yüzden. Çünkü çok eski bir tavsiye almış, vermişlerdi bunu bana. O yüzden yani boş vaktinizde izlenir ama sakın bir günde izlemeyin. Ağzıma hiç gerek yok. Bildiğin sırtım ağrıyor şu an. İyice boka sarmaya başladı iş. Şimdi Code Breaker denilen bir anime var. Onu izleyeceğim. Ee, on üç bölüm artı O V A. Şimdi konuyu kısaca özetlersek, derslerinde başarılı falan bir tane kız var. Bir gün evine git, otobüste giderken e, yakınlarda bir kişinin diğer ins-, birkaç kişiyi böyle al-, mavi bir alevle yaktığını görüyor. Telaşla olay yerine gidiyor ama hiçbir kanıt bulamıyor. Ertesi sabah okula gidiyor. Okula gittiği zaman da Rei Ogami diye bir transfer öğrenciyi görüyor. Ne tesadüf, transfer öğrenci dün akşam parkta gördüğü adam.
Bir dakika. Yani transfer öğrenci şey oluyor işte bu Rei Oga Ora Age Rei Ogami. Transfer öğrenci şeymiş. İlk başta böyle suçsuz gibi görünse de aslında devlet için çalışan Code Breaker denilen bir örgüte üyeymiş ya da bir ne diye yazıyor bilinen bir suikastçı olduğu ortaya çıkmış diye bir konu yazmışlar. Bakalım izleyeceğiz. Ee, yeter ama çok abi çok sıkıldım. Görüşürüz. Evet. Saat bir. Ee, şeyden daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Accel World'den. Accel World çünkü baş karakter çok ezik koyayım ya. Ezikla baş karakter dışındaki herkes daha karizma. Bunun karakterleri daha iyi. Görüyor musun? Site bozuldu. S**erim böyle işi ya. Saat üç oldu. Konu daha iyi. Biraz daha akıl oyunları, aksiyon. Ama hiç istemiyorum izlemek. Of. Saat üç. Saat altı buçuk falan herhalde. Uyuyakalmışım. Masada, evden işe giden kız arkadaşım uyandırdı sağ olsun. Gözümün feri gitmiş durumda. Ee, öğlen kalkınca renderlar koyarım. Ah, yirmi dört saat anime izlenmez. Ah, kesinlikle izlenmez. Code Breaker Accel World'den daha güzel. Bakayım. İzlemeyin ağzınıza s**eyim ya. Of. Oyun oynanır. Anime izlenmez. Teşekkür ederim. Görüşürüz.